Merhaba sevgili dostlar. Şu anda Antalya Havalimanı dış hatlar terminalindeyim. Biraz sonra Hurghada yolculuğumuz başlayacak. Mısır'da görüşmek üzere.
Şu anda Kahire'nin üzerinden geçiyoruz. Birazdan Hurghada'da olacağız. Işıl ışıl aşağıda çok güzel bir görüntü var.
Hurghada Havalimanı'ndayız. Yeşil pasaporta vize yok ama normal pasaport olanlar, bordo pasaportlar 25 dolar kapı vizesi almak durumundalar. Evet ve nihayet Hurghada'dayız. Hurghada'da ya da Mısır'ın herhangi bir yerinde Bank Mısır'ı görüyorsunuz. Buraya dolar verip Mısır pound'u alabiliyorsunuz. Hurghada'da ilk günümüz. Roma Pizza'dayız. Pizzalar geldi, muhteşem görünüyor. Evet. Çaylarımız da yine servis edildi ve yanında nane ile birlikte geliyor Mısır'da. İsterseniz içerisine atabiliyorsunuz. Muhteşem bir görüntü var şu anda. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Şöyle fiyatları da göstereceğim. Her şey var ürünlerden. Ve aşağı yukarı bizim fiyatların yarısı kadar. Bakın Sisi'nin fotoğrafı var. Marketlerde her yerde. Bunları görebiliyorsunuz. Temizlik malzemeleri. Çerezlere bakın. 156 Egyptian pound. Lüks karışık. Ekstra karışık hatta. 150 badem. Antep fıstığı 187. Kısa sürede alışverişimizi tamamladık. Marketten çıktık şu anda. Otelimize doğru gidiyoruz. Yani çok fazla şey aldık aslında. Burada uygun bir yer, temiz, düzgün, uygun bir ev kiralanabilirse gelip burada bir iki ay yaşanabilir. Hem yaz tatilinde, daha doğrusu şöyle kışın gelip Ocak, Şubat'ta falan gelip 2 ay burada yaz tatili tarzında tatil yapılabilir ki şu anda Mart ayının başlarındayız.
Yaşanır.
Gayet güzel bir hava var, sıcak. Nerede bazen de taksimetre var ama taksimetreyi genelde açmıyorlar. Açarlarsa zaten herhangi bir problem yok. Pazarlık usulü gidiyorsunuz. Havaalanından buraya gelirken önce 30 dolar istediler. En son 20 dolar olur dediler. Fakat biz 10 dolar verdik. Hani biraz daha bastırsak sanırım belki 5 dolara kadar düşürebileceğiz. Çünkü siz hayır istemiyorum deyip arkanızı döndüğünüz anda tekrar teklifle geliyorlar. Yeni bir teklifle sürekli. Biz artık 10 dolardan sonra daha da uğraşmak istemediğimiz için 10 doları kabul ettik ve geldik.
Pazarlık çok fazla yapılabilir. Zaten sizi bırakmak istemiyorlar bir şey almak istediğinizde. İstediğiniz kadar düşürebilirsiniz fiyatı ama siz de bir yerde vicdan yapıyorsunuz. Çok düştüğü zaman da artık size uygun geldiyse orada bırakıyorsunuz zaten. Hani daha düşüğe alınabilir mi? Alınabilir ama gerek yok gibi bir durum oluyor. O alt limiti asla bilemiyorsunuz. Anlayamıyorsunuz. Ama pazarlık alıştık biz de. 3 gün oldu ama pazarlık yapmaya alıştık. İnsanların davranışları genelde iyi. Yani tanıştığımız kişiler de çok sıcak karşılıyorlar. Herhangi bize karşı böyle bir problem çıkartan olmadı ya da etrafta görmedik. Herhangi bir kavgadır, işte kargaşadır görmedik. Genel
Merhaba Soner abi. Deniz çok mavi, masmavi ve adalar da bembeyaz görünüyor. Denizde yüzmeye gidelim mi? Yani evet.
olur. Bence gidelim.
Merhaba arkadaşlar, şimdi denize gideceğiz. Gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Hiç Kızıldeniz'de yüzmedim.
Evet arkadaşlar, şu anda Hurghada'da ne yapıyoruz?
Merhaba. Bota bindik, gidiyoruz.
<laughs>
Babamın şapkası düştü. Çok güzel.
Çok eğlenceli değil mi? Sağlam tutunun. <laughs>
Şuraya otursanız da siz Asya'nın yanına. Hayır, bu tarafa gel abi, buraya otur. Aşkım tutun sen de.
Bir şey olmaz ya. En fazla düşerim.
Merhaba, bugün sabahleyin kahvaltımızı yaptıktan sonra ilk defa denize girdik. Deniz inanılmaz güzeldi. 3 günden beridir buradayız ama hiç denize girmemiştik. Şu an sahilden çok çok uzakta, Kızıldeniz'in ortasındayız ama gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan ayakta duruyorum. Ayaklarım yere değiyor zaten, basıyor. Kum inanılmaz güzel, su inanılmaz güzel ve berrak. Hani Antalya'da yaşıyoruz biz ama hiç bu kadar berrak bir suda yüzmemiştik.
Balkonundan görüp de <laughs> iç geçirdiğimiz yere şimdi botla geldik. Botla gelmek zaten çok keyifliydi. Hoplaya zıplaya geldik buralara ama suyun rengi muhteşem, zaten doyamadık. Yani Kızıldeniz'de olmak da zaten ayrıca bir güzellikmiş. Şu çok profesyonel olmayan gözlükle bile suyun dibine baktığım zaman çok güzel mercanlar ve renkli balıklar var. Çok keyifli.
Çok güzel. Evet, aynen. Bu arada burada bir çiftle tanıştık. İstanbul.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Bizi çağırıyorlar. Uğur'la ve sevgili arkadaşıyla tanıştık. O da Hollanda'dan gelmiş. İstanbul ve Hollanda'dan gelmişler. Onlarla karşılaşmak da çok iyi oldu. Birlikteyiz şu anda.
Bugün çok eğlendik. Bota bindik gördüğünüz gibi çekti Soner Bey. Çok güzeldi. <laughs>
<laughs> Bazen Soner, bazen Soner abi, bazen Soner Bey. Değil mi? Aynen.
Soner Bey.
<laughs>
Yine bana bazen anne, bazen abla.
Çok güzeldi bu. <laughs> Güldük, eğlendik gördüğünüz gibi. Bunu izlemeyi unutmayın. Çok güzel.
Hurghada'da kaldığımız otelimizi tanıtmak istiyorum. Çünkü çok keyif aldık buradan gerçekten ve çok temiz pırıl pırıl bir yer. Redcon Suites'te kalıyoruz. Hurghada merkezde tam Sheraton Caddesi'nin üzerinde. Bakın öncelikle otelin konseptini size göstereyim. Şöyle üstü açık. Üst tarafta teras olan tamamen Kızıldeniz manzaralı ve 4 katlı bir otel. Tertemiz pırıl pırıl bir otel. Otelimizde biz aile suite'inde kalıyoruz. Burada bir oturma alanı var. Hemen televizyon ve karşısında koltuk, sehpa. Bir numaralı yatak odasını gösteriyorum şu anda. Tertemiz pırıl pırıl dolabı. Çift kişilik, yani iki tane tek kişilik ama 1,5 yatak diye geçen yataklardan var. Hemen bu odadan sonra ikinci yatak odasını gösteriyorum. Burada da bir çift kişilik yatak var. Tam çift kişilik yatak. Detayları çok iyi. Her odada klima var. Tertemiz, pırıl pırıl. Çamaşır sepeti. Burada mutfağı var. Mutfakta her türlü gereç var. Ve şimdi üçüncü yatak odasını gösteriyorum. Üçüncü yatak odasında yine döndüğüm zaman bir televizyon var. Büyük ekran. Artı üçüncü yatak odasında bir de ikinci odanın ikinci tuvaleti ve banyosu var. Duşu var. Görüyorsunuz. Hemen buradan tekrar bu odadan, burada dolap bu tarafta. Çıkıyorum. Evin en özel yerlerinden birisi balkonu. Şimdi balkona çıktığım zaman görüyorsunuz bu 3 tane rahat koltuktan var. Burada çok rahat 6 kişi çok rahat kalabilir. Pırıl pırıl. Bakın camdan bile Kızıldeniz'i görebiliyorsunuz. Benimle birlikte arkadan. Ve şimdi size otelin konumunu göstereceğim. Burası Sheraton Caddesi. Otelin hemen önünden geçen. Bu her gün gittiğimiz Orange Beach ve Hans Summer. İkisini ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Normalde buraların girişleri 100 Egypt Pound. Egypt Mart ayında olmamıza rağmen çok rahatlıkla yüzebildik. Hiçbir sorun yaşamadık. Rüzgar yok. Yani hava çok iyi. Kışın buraya deniz tatili için çok rahatlıkla gelinebilir. Sheraton Caddesi'nde görüyorsunuz. Mısır'da biraz trafikle ilgili sorun var ama çok önemli değil. Yani bizim alışık olduğumuz bir trafik aslında. İleride de şehir merkezi ve marinaya doğru gidiyor.
Tam böyle çok güzel bir konumda, çok keyifli bir otel. Fiyatları da uygun.
Kalitesi. Ben şu karşıyı da çek.
Mısır'da her sokak başında, kaldırımlarda böyle iftar sofraları kuruluyor ve keyifli bir şekilde iftar yapıyorlar. Hurghada'nın tam merkezinde bulunan El Şami Restorant'ta şavurmalarımızı yedik. İlk defa şavurma deneyimledik. Şavurma bizim dönerle hemen hemen aynı.
Arkadaşlar tapınakmış, sahilmiş, kültürel turmuş hepsini bir tarafa bırakın. Buraya gelmek için tek bir neden söylüyorum. Mekanlarda sigara içebiliyorsunuz. Biliyorum yıllardır bunu yapmamış olabilirsiniz. Ama buraya gelince bu fırsatınız var. Ve kesinlikle bu fırsatı değerlendirin.
Gece çekimleri düzgün olmayabilir. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Mısır'da kameradan çok hoşlanmıyorlar. Sürekli adım başı polis kontrol noktaları var. Kameraya müdahale ediyorlar ve havalimanında da bütün valizleri tek tek arıyorlar. İçerisinden kamera, hani rahatsız edici bir kamera çıkarsa, büyük drone'dur ya da büyük kameralar falan, onlarla ilgili sıkıntı çıkarıyorlar. Onun için ben buraya GoPro'yu ve bütün çekim setlerimi getirmedim. Yani flash yok, mikrofon yok. Şu anda DJI ile çekimleri yapıyorum. Görüntüler yine 4K kalitesinde olacak ama gece çekimleri ve ses kalitesi biraz düşük olabilir. Bunun ki de getirmemişim. Gerçekten çok zorlu şartlarda çekim yapıyorum aslında. Birçok kişi rahatsız edebiliyor çekim yaparken. Burada bu ortamın çok gösterilmesini istemiyorlar. Bir kargaşa açıkçası var ama bence sorun değil. Yani burada her zaman tatil yapılabilir. Hurghada sokaklarında yürümeye devam ediyoruz. Sanırım böyle bir paylaşım yapan daha önce görmemişsinizdir. Şu anda tamamen Hurghada halkının yaşadığı yerlerde dolaşıyoruz. Turistik yerlerden ayrıldık. Şu anda Hurghada'nın arka sokaklarındayız. Burada artık Ramazan ayı başladı. Ramazan ayını bu sene Mısır'da karşıladık. İftar yemeği için şu anda insanlar toplanmış durumda. İnanılmaz güzel bir ortam var. Herkes Ramazan'ı sonuna kadar yaşıyor. Mısır'ın güzelliklerinden birisi arkadaşlar. Çok keyifli. Mısır'da yemek Ramazanlarda böyle özel bir şerbet hazırlanıyor. O şerbetle birlikte herkes hurmalarla orucunu açıyor. Burada oruca siyam diyorlar. Hurghada'da ana cadde Sheraton Caddesi'nin hemen iki sokak üst tarafında şu anda yürüyoruz. Caddenin durumunu görüyorsunuz. Yani ne beton var ne asfalt var. Tamamen toprak ve burada da esnaflar var. Şu anda Amerastor. Burada yani araçların biraz daha zor geçebileceği bir yol.
Çocuklar dünyanın her yerinde çocuk. <laughs> Hemen ileride Luna Park tarzı bir yer var. Ciddi anlamda toz var havada. Gerçekten müthiş bir toz var. Yani hava kirliliği genel olarak hani bizim bildiğimiz böyle duman, is falandan kaynaklanır ama burada tozdan kaynaklı bir hava kirliliği var. Sevgili dostlar, eğer yolunuz Hurghada'ya düşerse mutlaka uğramanız gereken yerlerden bir tanesi. Hemen Hurghada Marina yolu üzerinde Dimitri Jewelry. Burada Dimitri gerçekten inanılmaz derecede yardımcı oluyor ve çok güzel ürünleri var.
Mafia.
Evet. Hello.
Hello, how are you?
Hello.
Fine?
<laughs> Dimitri, my father.
Arkadaş yavaş yavaş.
Dimitri.
I like Turkish.
Dimitri'yi tanıdığımız için çok mutluyuz. Gerçekten kendisi çok iyi. Sizi de eğer Hurghada'ya gelirseniz mutlaka Dimitri ile tanışın ve buradan alışveriş yapın arkadaşlar.
I like Hurghada. I like Turkish people too much.
Turkish.
Turkish arkadaş yavaş yavaş.
Thank you. <laughs> Çok sağ ol. Evet sevgili dostlar, Hurghada'dayız. Şu anda Hurghada City Center AVM'ye geldik. Buradan giriş yapacağız. Dolayısıyla burada karşılaştığımız, konuştuğumuz kişilerin hepsi Müslüman değil. Hristiyanlar da var aralarında. Burada da güzel bir kilise var. Şimdi burada durduk. Akşam turu yapıyoruz Hurghada'da. Çok büyük bir şehir. Birçok yerini dolaştık. Biraz önce bir AVM'deydik ve çok güzeldi AVM'de.
Çok ışıl ışıl, çok güzeldi.
Aynen.
Ben Mısır'a gelirken aslında böyle bir AVM falan göreceğimi tahmin etmedim. Genelde böyle şehrin daha geri olan kısımlarını görmüştüm. Ama gerçekten Hurghada'da çok modern, çok güzel ışıl ışıl yerler var. Çok keyifli bir şehir. Oldukça da gelişmiş aslında. Şimdi kilisede önüne geldik. Çok güzel görünüyor.
Şimdi bir kiliseye bakalım.
Beraber gezelim.
Aynen gezelim. Kilise şu anda açık. Belki kameraya müsaade etmeyebilirler. Buralarda her zaman kontrol noktası var ve polis var. Şimdi bakacağım. Eğer kameraya müsaade etmezlerse içeride çekim yapmaya çalışacağım. Şu anda İslam bize şehir turu yaptırıyor. Hurghada şehir turu. Muhteşem bir sokaktan geçiyoruz arkadaşlar. Size şöyle göstermeye çalışacağım yan taraftan.
Güzel yerler. Hurghada Marina'da mükemmel bir restorana geldik arkadaşlar. Meksika restoranı La Cantina.
Burrito. ماشي. Burrito.
Burrito.
Bak. Buraya hadi. Bak burrito. Bak burrito. Cezere bırak. <laughs> Cezere bırak.
La Cantina restoranttayız. Şu anda Hurghada'da deve eti yiyecek, deneyecek arkadaşımız. Şu anda çok güzel bir sunum hazırlanıyor.
الراجل ده.
Ay. Ay benim de karnım geliyor.
Maşallah.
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 Hurghada'daki son günümüz. Biraz sonra bot tura çıkacağız ve Paradise'e gideceğiz. Şu anda minibüsteyiz. Evet, şu anda limandan ayrılıyoruz. İki defa durup snorkeling yaptıktan sonra şu anda Paradise'a doğru gidiyoruz. Paradise Beach'e doğru. Adaya gideceğiz. Mükemmel geçiyor yolculuk. Gerçekten Hurghada'ya geldiğiniz zaman mutlaka yapmanız gereken bir tur bu, bot turu.
Şu anda Orange Pie'ye geldik. Giftun adasındayız. Muhteşem görünüyor. Evet Utku, neredeyiz?
Orange Bay adasındayız.
Nasıl buldun burayı?
Dominik'te gibi hissettim ya.
Değil mi? Çok farklı ya. Dominik'e o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Türkiye'nin hemen karşısında Mısır varken Hurghada'ya kadar gelip burada
Burada da o tecrübe yaşanabilir.
yaşanabilir. Ve bütün konsept de çok iyi. Bot turundaki her şey üst düzey gerçekten ve fiyatlar çok uygun.
Merhaba sevgili dostlar. Mısır'ın en güzel ili bence Hurghada'da ve Hurghada'nın en güzel plajı Orange Bay'dayım. Yani Giftun Adası'ndayız şu anda. Muhteşem bir yer. Gerçekten çok keyifli. Ahşaptan yapılmış. Yukarıda restoranlar, barlar var. Fakat aşağıda da çok geniş bir alanda plajlar, barlar, restoranlar var. Mesela barlardan bir tanesini göstereceğim şimdi. Burası yine çok keyifli barlardan bir tanesi. Bakın burada kumların üzerinde banklarda oturabilirsiniz. İnsanlar denizin içerisinde, kumların üstünde, muhteşem bir suda oturuyorlar, muhabbet ediyorlar.